Sen ne yapıyorsun orada? Kızım. Gel. Karaoğlan, Tekir. Kavga yok. Hadi bakayım Tekir, yürü. Nereye kızım? Çıkacak mısın? Ha Boncuk? Dışarı mı çıkacaksın? Gel hadi. Gel. Gel. Çıkacak mı? Yok, daha şeysin, uyuşuksun. Daha eve gel. Gel hadi. Hadi yemeğini ye, öyle çık dışarı hadi. Hadi kızım. Hadi aferin. Bak Çorap ablan da burada. Ne var ne yok? Nasıl geçti gününüz? Hı?